Giresun'da kaç milletvekili var?
Giresun'da milletvekili var mıydı?
Millet böyle hiç çalışmıyor, hiç gelmiyor. Sesi mesajıma geliyor, tamam.
Giresun'da kaç milletvekili var?
Hiç bilmiyorum.
Giresun'da kaç milletvekili var?
Aa, bilmiyorum.
Giresun'da kaç milletvekili var?
Üç milletvekili var kardeşim.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Yok abi. Bir Adem mi var?
Giresun'da dört, tane, dört tane olması lazım.
Alem mi var? Neyini bileceğim?
Dört. Dört.
Peki e, isimlerini sayabilir misiniz?
İsimlerini Kadir Aydın'ı tanıyoruz. Sabri Öztürk. Neydi öbürü? Ee,
Bunların toplum içinde değil ki neyini sayacaksın?
Cemal Öztürk var. Bir tane de e, Tığlı var. Ne Tığlı? C H P'nin milletvekili vardı.
Ben bilmiyorum.
Necati Tığlı. Öyle bir şey.
evet, Evet. Ee, çok az kişiden birisiniz hepsini bilen. Tebrik ediyoruz.
Çok. <laughs>
Evet, siz e, şey dediniz, toplum içine girmiyorlar demiştiniz.
Yok abi, ben tanımıyorum, bilmiyorum.
Peki Seçim dönemi geldiğinde girecekler mi dersiniz toplum?
Hiç görmedim. Yok.
Tabii ki muhakkak.
Belki o zaman kahvelere gezerler. Kalabalık yerlere buralarda görürsün.
Peki şu an geldiğini düşünürseniz ne sitem etmek isterdiniz?
Ya şu anda gelseler ne sitem ederiz? Fındık fiyatlarını biraz düzelttiler. Sitem etmeyiz yani. Beklentimiz de pek yok yani.
Geçmişten bugüne kadar aklınızda kalan en iyi milletvekili kim?
En iyi milletvekili Ergün Üçdemir'iydi. Ergün Üçdemir daha doğru yol millet.
Rahmetli Mustafa Kemal Çilesiz. Herkes evine gidip kendi akrabası gibi kalabiliyordu. Şimdikilerin kapısı değil, korumadan yüz metre yanına yaklaşamıyorsun. Koruma ordusundan. Ne o?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Giresun'da kaç milletvekili var biliyor musunuz?
Biliyorum. <laughs> Dört tane olacak herhalde.
Peki isimlerini sayabilir misiniz?
İsimlerini nereden sayayım? Hiçbiri de aklıma gelmez benim.
Kaç milletvekili var?
<laughs> Yok.
Giresun'da kaç milletvekili var?
Giresun'da milletvekili var mıydı?
Olması lazım diye düşünüyorum.
Hiç görmedim, bilmiyorum. Giresun'la alakalı olduklarını da düşünmüyorum.
Giresun'da yaşıyorsunuz.
Evet, Giresun'da.
Ve buna rağmen.
Evet, hiç milletvekili görmedim, bilmiyorum.
Giresun'da kaç milletvekili var?
Dört.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Bir tane bizim oralı var, onu biliyorum. Cemal Öztürk A K P'den. Ha bir de Tığ, Tığlı var.
Tığlı ne Tığlı?
Necati Tığlı.
Evet. Ama iki tanesi kaldı.
Yani çok ilgili değilim muhtemelen ondan. Köylüm bir tanesi, onun da çok ilgili olduğunu düşünmüyorum.
Giresun'da kaç milletvekili var?
Dur bir dakika.
Dört tane mi?
Evet, isimlerini sayabilir misiniz?
Şu anda sayamam.
Dört tane milletvekili var.
İsimlerini sayabilir misiniz?
Yok, ben saymak da istemiyorum işin Türkçesi.
Yok, biliyorsunuz.
Yok, yok. İşin Türkçesi. Yani pardon. Faydası yok kimseye.
Giresun milletvekillerini tanıyor musunuz?
Hayır.
Kaç tane olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Kaç milletvekili var?
Hiç bilemiyorum.
Giresun'da kaç milletvekili var?
Dört milletvekili var.
İsimlerini biliyor musunuz?
Ya kimi diyeyim ya?
Biliyorsanız isimlerini söyleyin.
Öztürkleri mi diyeyim? İki tane ölse onları mı diyeyim?
Memnun değiliz galiba vekillerden.
Yok, ben onlardan memnun değilim.
Giresun'da kaç tane milletvekili var?
Dört tane.
İsimlerini biliyor musunuz?
Tabii eş. <laughs>
Hiçbirini bilmiyor musunuz?
He? Yok.
Giresun Belediye Başkanı'nın yaptığı çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, belediye başkanımızı seviyorum. Yani iyi, güzel yani.
İsmini biliyor musunuz?
Evet, Aytekin Şenlikoğlu.
Siz bugün bir Giresun Belediye Başkanı olduğunuzu düşünürseniz, Giresun'da ilk neyi değiştirmek ya da hangi icraatı yapmak isterdiniz?
Ee, ilk neyi değiştirmek? Giresun'da çok aslında değişecek şey var ama ilk barınakları iyileştirmek isterdim çünkü hayvansever olarak. <laughs>
Evet, bir hayvanseverin isteyeceği ilk şey de buydu.
Aynen.
Giresun Belediyesi'nin çalışmaları hakkında neler söyleyeceksiniz?
Yani daha öncekini çok iyi tanıyorum. Yani bu da fena değil gibi geliyor bana. Yani en azından hizmet e, anlayışı her kitleye, yani bütün herkese hitap ediyor diye düşünüyorum.
Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İsmini söyleyebilir misiniz?
Tabii. Neydi? Hatta takip ediyorum. Şimdi <laughs> Hicabi, Hicabi Başkan Şenlikoğlu.
Heyecan. Can Şenlikoğlu sanatçıydı.
Aytekin, Ay, yok. Aytekin Şenlikoğlu.
Evet, Aytekin Şenlikoğlu.
Hatta şey de var, diğer belediye başkanı.
Ee, peki siz bir Giresun Belediye Başkanı olsaydınız kısa dönemde, çünkü ilk görmeler çok önemlidir. Giresun'da e, neyi değiştirmek isterdiniz ya da hangi icraatı yapmak isterdiniz ilk olarak?
Ya muhtemelen yani ben gençlikten yanayım ya. Üniversite öğrencilerine, lise öğrencilerine daha çok e, eğilerek onların daha çok ihtiyaçlarını önce karşılamaya çalışırdım.
Ee, belediyenin yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Ya belediyeler şimdi yiğidi öldür hakkını ver demişler, adam çalışıyor.
Belediye başkanını tanıyor musunuz?
Tanıyım ha.
İsmi nedir?
Sen ne koru?
Ne Şenlikoğlu?
Ya. Sen ne koru? Çalışıyor adam.
Çalışıyor değil mi?
He.